Yıllarca çalışıyorsunuz, işveren batıyor, kıdem tazminatı ile ilgili dava açıyorsunuz, davayı kazandığınızla ilgili belge alıyorsunuz ama iş yeri ortadan kaybolmuş gitmiş, bu paralarınızı alamıyorsunuz, tazminatlarınızı. Ya da küçük işletmelerde kıdem tazminatı konusunda birçok işletmede çalışana kıdem tazminatı vermiyor. Çok kişi de davalık olmak da istemiyor. Davalar zaten çok uzun sürüyor ama alanlar da var. Kıdem tazminatında ortak herkesi mutlu edecek bir kıdem tazminatı fonu devreye tabii ki girebilir ama bugünkü şartlarda bir kişi işe girdiğinde bir yıllık ve üzerindeki süreyi tamamladıktan sonra kendi arzu ve isteği dışında işten çıkartılırsa fondaki parayı alabilmeli. Aynı zamanda o fondaki parayı isteyenler kullanabilmeli. Yani şöyle değerlendirebilmeli daha doğrusu. Nasıl ki bireysel emeklilik sisteminde siz para yatırıyorsunuz ama o yatırdığınız toplu parayı sistemde görüyorsunuz, çekemiyorsunuz ama bu parayı isterseniz altın fonunda, isterseniz dövizde, isterseniz hisse senedinde değerlendiriyorsunuz, nemalandırıyorsunuz. Aynı şekilde bu para nemalanabilir.